Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ın gelmiş geçmiş en ilginç seedlerini göstereceğim. Abone olmayı unutmayın. O zaman sizi daha çok sıkmadan videoya geçelim. Birinci seedimize girdiğiniz zaman böyle bir yerde başlayacaksınız. Ve hemen arkanızı dönerseniz sizi böyle bir kar biyomu karşılayacak. Bu arada seedimizi de şöyle göstereyim. Ayrıca bu normal bir kar biyomu değil. Bunu böyle incelerseniz ortadaki yeşil alanı mükemmel bir şekilde sarmış çok güzel bir kar biyomu olduğunu görürsünüz. Bir sürü de maden var şöyle. Buraya yapılan yapıları gerçekten görmek isterim. Aynı zamanda bu seed'in güzellikleri burada da bitmiyor. Eğer bu seed'in bu kadar güzel olması size yetmezse ve dümdüz aşağı kazmaya karar verirseniz karşılaşacağınız görüntüyü hemen göstereyim. Evet, bayağı kazmanız gerekecek. Ama sonucunda karşılaşacağınız görüntü böyle. Şöyle iyice göstereyim. Karşılaşacağınız görüntü böyle. En önemlisi de Warden'ı uyandırmamaya dikkat edin. O en önemlisi. Eyvallah. İkinci seedimizde, yani bu seedimizde direkt suyun altında başlıyorsunuz. Sudan çıktığınızda yanınızda sadece Minecraft'ın size insafla yaptığı minicik bir tane ada bulacaksınız. Ve en yakındaki kara parçası da gerçekten çok uzakta. Bu harita arkadaşlarınıza böyle mod falan skyblock almak istemiyorsanız onun yerine böyle suyun ortasında bir maceralara çıkabilirsiniz ve aynı skyblock gibi etrafınıza bakarsanız En başta başladığınız ada gibi minik minik adalar. Mesela şurada, burada. Veya batık gemiler gibi vesaire şeyler bulabilirsiniz. Bence arkadaşlarınızla bu seed'i oynamak gayet eğlenceli olur. O zaman 3. seed'imize geçelim. Son ve en büyüleyici seed'imiz olan 3. seed'imizde girdiğimiz anda direkt yine bir kar biyomunda başlıyoruz. Ancak birinci kar biyomundan farklı olarak bu sefer ortada gerçekten bir görsel şölen var. Daha demin zaten gördüğünüz direkt zümrütün yanında başladım. Buraya nasıl yapılar yapılacağını gerçekten çok merak ettim şu anda. Aynı zamanda etrafını da gezerseniz böyle köy gibi şeyler bulacaksınız. Ben şu anda çok spoiler daha çok vermek istemiyorum. Dışarı çıkarsanız burada biyomun devam ettiğini görürsünüz. Etrafını dağın mükemmel bir şekilde çevirmiş. Aşırı güzel. Ve aynı zamanda etrafta birçok kar biyomu, işte pembe biyom, orman biyomu falan bütün biyomlar olduğu için çok rahat böyle yapılar yapabilirsiniz. Böyle bir yapı yarışmasında falan ben böyle bir yerde yarışmak isterdim gerçekten. Ekstra potansiyel verir. Çünkü çok güzel. Tabii ki bazı ortadaki ağaçları yok ederseniz falan çok iyi görüntüler ortaya çıkabilir. Etrafı keşfetmeyi size bırakıyorum. Abone olmayı unutmayın diyorum. Bay bay.